Güya hakkımızı verdiklerini söyledikleri yasada hiçbir şey yok. Biz SES olarak her zaman için bütün sağlık emekçileri olarak birlikte hareket etmenin, hepimizin birlikte hakkımızı almanın değerini biliyoruz. Bugün de buraya toplandık. Gerekirse her zaman da toplanacağız. Bizim niyetimiz bu ülkede herkese nitelikli, ulaşılabilir, bilimsel sağlık hizmeti verilmesi. Hizmet verilirken sağlık hizmetini verenlerin insanca koşullarda yaşaması. Bizler bu ülkeden gitmek istemiyoruz arkadaşlar. Bizler özellere gitmek istemiyoruz arkadaşlar. Bizler bu devletin kamu imkanlarıyla halkına yeterince sağlık hizmeti verebileceğini ve sağlık emekçilerine de sağlıklı koşullarda çalışabilecek durumları verebileceğini biliyoruz. Bizler sorunun kaynağını da biliyoruz arkadaşlar. Sağlık Bakanı özel hastane zinciri sahibiyken biliyoruz ki kamudan kaçmalar içten içe işlerine geliyor. Ama biz direne direne hakkımızı alacağız. Direne direne bu ülkede nitelikli sağlık hizmetinin verilmesini sağlayacağız. Hiçbir yere gitmeyeceğiz. Hepimiz buradayız.
Direne direne kazanacağız.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
Ölüm demektir. Sağlıkta performans ölüm demektir. Devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.
Bakan Fahrettin bizi mahvetti.
Bakan Fahrettin bizi mahvetti.
Tek başına.
Helal olsun.
Sağlık meslek örgütleriyle bir araya gelerek yeni yasa hazırlamalarını istiyoruz. Şimdi bir oldu. Bütün sağlık emek örgütleri artık beraberiz. Bu noktadan sonra haklarımızı vermeyenler düşünecek. Bugün bir günlük eylem. Bu ülkenin sağlık emekçileri ve hekimleri 5 günlük, haftalık, hatta süresiz eylemlere hazırdır.
Sağlık sistemindeki aksaklıkların hekime daha fazla iş yükü yükleyerek çözülmeye çalışılmasından yorulduk. Vatandaşımızla, hastamızla karşı karşıya bırakılmaktan yorulduk. Ötekileştirilmekten yorulduk. Aldığımız yetersiz ücretlerin sosyal medyalarda hiçbir gerçekle ilgisi olmayan abartı sayılar yazılarak bu doktorlar da ne kadar çok alıyor ama bunlara yetmiyor denilerek hedef gösterilmekten yorulduk. Kısacası biz tükendik ama asla haklarımızı elde edebilmek için mücadelemizden vazgeçmeyeceğiz.
Başka Kamil Furtunlar,
Basın açıklaması başladı.
Ersin Arslanlar olmasın, yaşatmak için yaşamak istiyoruz diyenler. Biz gecesi gündüzü olmayanlar, biz hastalandıran bu sağlık sistemine göz yumamayanlar, toplum sağlıksızken nefes alamayanlar, biz bu gördüğünüz binalarda sistemin tüm başarısızlığının altında bırakılanlar, biz aylardır bir kurgu ile, oyalama taktikleriyle yok sayılan, emeği hiçleştirilen, mesleği değersizleştirilenler, tüm bu olumsuzluklara rağmen giderlerse gitsinlere boyun eğmeyenler, mesleğinin beyazını karanlığa ışık yapanlar, emek bizim, söz bizim diyoruz. Mesailerde, yorucu nöbetlerde kışkırttığınız sağlık taleplerine yanıt vermeye çalışan, emeğin sahibi olan bizler, yoksulluk sınırı altı ödemelere, bizleri ölümüne çalıştıranlara, sağlıkta şiddeti üretenlere karşı sözümüz var diyoruz. Yeniden farkına vardığınız gibi mecliste, ekranlarda yürüttüğünüz senaryolarınız hem bizlerin hem de toplumun gözünde artık hükümsüzdür. Süren oyalamaların ardından yeni yasa teklifiyle emeğimizle yeniden alay ettiniz. Bizlerin istekleri çok basitken sizler ısrarla vermemek için her şeyi yapmaya devam ediyorsunuz. Bir kez daha anlamanız için tekrar ediyoruz. Bir, emekliliğe yansıyacak temel ücret talep ediyoruz. İki, nitelikli şekilde baskı altında olmadan çalışabilmemiz için yeterli süre ve olanaklar istiyoruz. Üç, sağlıkta şiddetten arındırılmış çalışma alanları istiyoruz. Dört, emekli büyüklerimizin insanca yaşayacağı bir emekli maaşı istiyoruz. Beş, toplumun daha az hastalanması için koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesini istiyoruz. Sizin bizlere dayattığınız Sağlıksızlığa karşı bizler bu gidişatı değiştirmek, sağlıklı bir gelecek için birlikteyiz. Olanı alana kadar hep birlikte sağlıksız politikalarınızın ve emek gaspınızın karşısında olmaya tüm gücümüzle devam edeceğiz. Tüm Türkiye'de hakları için, mesleğinin onuru için bir araya gelen bizler biliyoruz ki emeğimizin hakkını aldığımız sağlıklı bir geleceği birlikte inşa edeceğiz. Bugün mecliste görüşülen ucube senaryolardan derhal dönün ve STB başta olmak üzere sağlık alanındaki emek ve meslek örgütleriyle uygun bir yasa hazırlayın. Bu ülkenin hekimleri, tüm sağlık emekçileri haftalık ve süresiz iş bırakmalara hazırdır. Bizi buna mecbur bırakmayın.
Adana'da değil, tüm Türkiye'de sağlık meslek alanındaki örgütlerle, odalarımızla, sendikalarımızla, derneklerimizle hep birlikte alanlardayız. Sevgili arkadaşlar, bizler ne istiyoruz? Ekonomik ve özlük haklarımızın düzeltilmesini istiyoruz. Bizler ne istiyoruz? Ek gösterge 7200, katsayı 40.000 olsun istiyoruz. Ne istiyoruz? Kötü çalışma koşullarımızın düzeltilmesini istiyoruz.
Fatih Başkanım sizi selamlamak ister.